Şöyle şu sizin.
Çok teşekkür ederim.
Bu da sizin. Afiyet olsun.
Sağ ol. Nasıl dinlenebildin misin?
Yani ben <sighs> annemleri iyi etmeye çalışırken durumu idare etmek için o kadar sıkmışım ki kendimi. Sabah uyandığımda çok yorgun uyandım. Hani göründüğünden daha büyük bir şey yaşadık.
Çok da haklısın. Ya dün evet yorucu bir gündü. Kötü bir gündü. Ben de hiç bu konuyu açasım yok benim de ama.
Lütfen anlatabilirsin. Sonuçta biz birbirimizi tanıyoruz artık. Yabancı değiliz.
Zeynep bak dün Mehdi büyük bir şey yaptı gerçekten. Belki birimizden birinin hayatını kurtardı hatta. Ama bu iş böyle çözülmez. Böyle Mehdi'nin adamlarıyla, orman kanunlarıyla falan çözülecek iş değil bu. Bizim o adamı bulmamız, adalete teslim etmemiz gerekiyor. Senin de buna inanıyor olman gerekiyor.
Ben aksini düşünmüyorum ki Barış. O adamı adalete teslim etsek ne değişecek ki? Gerçek fail o ülke senin, bu ülke benim sefasını sürecek. Tamam sen ben ona yabancıyız belki ama kaç yıllık karısına yaptı bunu. Benim aklım almıyor gerçekten. Ben bu adamla aynı evde yaşadım. Baba dedim ya. Şimdi gerçek yüzünü kabullenmek gerçekten çok zor olacak. Nermin annemi düşünemiyorum bile. Zaten kaldıramayacak bunu, ben biliyorum.
Ne diyorsun sen yani? Bırakalım Mehdi kendi yöntemleriyle çözsün, o adamı kendi yakalasın. Bunu mu söylüyorsun? Ya senin dünden sonra ona bir bakışın pozitif anlamda değişti mi? Bana mı öyle geliyor?
Ben bu şekilde adalet arayalım demiyorum Barış sana. Ayrıca düşündüğün gibi değil. Sonuçta Mehdi ne olursa olsun çok cesurca bir hareket yaptı. Hepimizin önüne atladı, kendi canını tehlikeye attı.
Hı.
Ya Ali olmuş, Ahmet olmuş, Mehmet olmuş, Mehdi olmuş ne fark eder ki? Burada öyle cesurca bir hareket var ki insan ne hissedeceğini şaşırıyor gerçekten. Ama bu demek değil ki Mehdi'ye karşı duyguların pozitif yönde değişti. Yani sen bu pozitif kelimesini kullanırken altında gerçekten ne aradığını çok iyi biliyorum. Ama düşündüğün gibi değil. Lütfen altında başka bir şey arama. Bu çok insani bir duygu.
Yani söylemesi kolay. Söylemesi kolay da aklım almıyor işte.
Ben senin aklını çok seviyorum ama biliyor musun?
Ne zamandan beri?
Seni ilk gördüğüm andan beri diyebilirim.
İlk gördüğün andan.
Evet, öyle garipseme. Sonuçta insanlar bilim adamlarının aklını da çok seviyor.
Çok pardon. Efendim anne. Evet. Ay tamam. Tamam olur. Ben Yeniköy'deyim zaten. Tamam trafik yok merak etme. Tamam orada görüşürüz. Biliyorum. Bay bay.
Ne oldu?
Nermin annem ya. Gelsene yanıma konuşalım dedi. Şimdi bu aralar canım fazla sıkkın da yanında olmam gerekiyor. Gitsem sana ayıp olur mu?
Ayıp olmaz da. Hadi bırakayım ben seni.
Ha yok yok hiç gerek yok. Ben taksiyle hemen giderim. Zaten Arnavutköy'de. Konuşuruz o zaman sonra.
Sana da hoşça kal Zeynep. Efendim dayı?
Barış'ım ne ettin ya? La bugün sen çalışmaymışsın. He? Ben diyorum ki ya akşam şöyle bir yere gidelim, oturalım, bir şeyler yiyelim, içelim. He, ne dersin?
İyi olur da iyi olur. Vallahi benim de ihtiyacım var.
Tamam o zaman. Akşama görüşürüz. He.
Alo Mehdi nasılsın? Daha iyi misin?
İyiyim Zeynep, iyiyim, merak etme. Sabah ablam öğrendi olanları da biraz canımı o sıktı. Onun dışında bir şey yok.
Kötü olmuş. Nasıl öğrendi peki?
Sabah biraz kanama oldu da fark etmedim onu.
Mehdi senin bir an önce hastaneye gitmen gerekiyor. Ya bir şekilde kaza geçirdim falan de bir muayene ol. Gerçekten üstümde çok büyük sorumluluk hissediyorum. Eğer gitmezsen ben alıp götüreceğim seni hastaneye.
Tamam merak etme. Hem senin şefkatini iyileştiremeyeceği yara olamaz değil mi?
Tamam Mehdi, ihmal etme lütfen. Doktora git. Görüşürüz.
Mehdi aç kapıyı, kızım var. Cemile abla! Cemile abla! Cemile abla ne olursun aç kapıyı Cemile abla lütfen. Kızımı alıp gidecek biliyorum Cemile abla aç ne olur, o benim de çocuğum. Cemile abla ne olur. Cemile abla. Cemile abla ben yalnızlıktan çok korkarım.
Sıkıntı yok, işinize bakın siz.
Bebeğim bu evden çıkmayacak.
Başım üstüne abi.
Dur, dur, dur gitme. Çok sinirlenecek. Ben biliyorum sinirlenecek, her şey daha kötü olacak.
Sinirlenirse sinirlensin, yazıktır, günahtır Cemile ya.
Ya biliyorum ama bak sakin konuşmamız lazım. Anahtarı almamız lazım. Daha kötü olacak her şey. Biliyorum ben onu.
Neyi daha kötü olacak? Çık şu kızı sakinleştir, yazık ya, yazık ya.
Tamam, tamam yapacağım ben.
Nereden haberi oldu bunun? Cemile sana soruyorum, nereden haberi oldu Mehdi'nin?
Ben böyle olsun istemedim.
Sen ne istedin Cemile ya? Ya sen ne istedin, ne istedin Cemile ya?
Ya konuşurlar dedim.
Ya ne istedin Cemile ya?
Ya.
Yazıktır ya.
Abla aç kapıyı. Abla aç kapıyı, sana bir güvendim abla lütfen. Aç kapıyı abla.
İnanamıyorum. Bak bak bak, aklında kalmasın bak.
Benal normalde aramaz beni ama
Aç aç, önemli bir şeydir belki.
kesin kötü bir şey oldu.
Aç.
Alo? Efendim? Ne? Ne demek? Tamam. Tamam, tamam merak etme ben çıkaracağım seni oradan. Tamam merak etme geliyorum ben. Barış, Barış bu Mehdi aynı şeyi ikinci kez yapmış.
Zeynep ne oluyor? Ne çıkarması?
Benal'i odaya kilitlemiş.
Mehdi! Gel buraya gel. Gel.
Şş, lan! Lan!
Bırak!
Karışmayın.
Karışma.
Karışmayın.
Ne oldu? Bunlara mı güveniyorsun he? Adamlarına mı güveniyorsun?
Tamam çekil.
Bu mu adamlığın? Adam olan ailesini, yuvasını kendi korur. Şu 3 günlük adamlara emanet etmez. Kendi korur. Anahtarı ver, anahtarı. Kadınlara mı yetiyor gücün? Versene anahtarı. Anahtarı ver. Kimsin oğlum sen? Mehdi sen kimsin ya? Sen Ali Kıran Başkoparan mısın he? Yeter oğlum lan yeter. Yeter yeter, gücümüz kalmadı. Yeter oğlum, senin yüzünden çektiklerimiz yeter. Allah'tan da korkmaz mısın oğlum?
Tamam, tamam bebeğim. Tamam bebişim, tamam. Tamam güzelim benim Müjgan'ım. Tamam Müjgan, tamam Müjgan. Tamam. Tamam geleceğim alacağım şimdi seni.
Bu mu senin adamlığın? Adam mısın Mehdi?
Abi.
Oh! Mehdi.
Cemile bir şey yok. Cemile bir şey yok. Bir şey yok.
Ver şu anahtarı artık. Anahtarı ver hadi.
Barış hayır hayır lütfen ben alıp onları geleceğim, tamam mı?
Zeynep, seni bu adamla ben yalnız bırakamam.
Barış lütfen bak vaktimiz yok, lütfen bekle benim için. Benal!
Zeynep! Zeynep buradayım. Zeynep buradayım.
Benal!
Zeynep! Zeynep aç kapıyı ne olur çıkar beni buradan.
Mehdi kapıyı açar mısın? İşe gideceğim. Mehdi! Mehdi bak yapma bak bu çok fazla. Mehdi! Mehdi!
Zeynep aç kapıyı.
Benal korkma korkma ben kurtaracağım seni.
Zeynep! Zeynep dur! Dur onlar karı koca. Zeynep Müjgan'ı düşün yapma.
Cemile abla hangi Müjgan'dan bahsediyorsun ya sen? Üçüncü sayfalarına haber olan sevgilisi tarafından kurşunlanıp şu an toprağın altında olan ablan Müjgan'dan mı? Yoksa şu anda annesinin kucağında olmak için ağlayan bebek Müjgan'dan mı bahsediyorsun? Ya içeride bir kadın kurtarın beni diye ağlıyor. Nasıl buna sessiz kalabilirsin ya sen? Bir de karı kocalar diyorsun, sana inanamıyorum.
Zeynep. Hadi. Mehdi. Ah Mehdi, ah Mehdi.
Tamam, tamam. Bırak. Çekil Benal. Tamam Benal gel, gel. Tamam gel.
Zeynep kızım.
Tamam gel aşağıda.
Aşağıda, aşağıda.
Gidene selametle Zeynep. Ama kimse benden kızımı kaçıramaz.
Bak Mehdi, kimseyi burada zorla tutamazsın. Kimsenin üstüne kapı kilitleyemezsin. 40 kilit de vursan 40'ını da kırar çıkarırım onları buradan.
Kızımı götüremezsiniz.
Öyle bir götürürüz ki aklın hayalin şaşar. Şartlı tahliyeni bozmak polise bir telefona bakar. Ömür boyu hapis yattığın yetmezmiş gibi kızının yüzünü bir daha göremezsin.
Karışma sen avukat.
Bak Mehdi, şu anda söylediklerin hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Emin ol, gidiyoruz biz.
O elini çek. Çek o elini.
Kimsin sen?
Evleneceğim adam. Oldu mu? Ben yürü. Çantalarını alır mısın Benal'in? Cemile abla. Aşağıda gel. Kızım ver. Gel.
Buyur Zeynep.
Mehdi, bak Benal'e bunu yapamazsın. İnsanların üzerine kapıyı kilitleyip onları yanında tutamazsın.
Ne yapayım Zeynep?
Bırak, bırak özgürce hayatını yaşasın Benal.
Yaşasın. Yaşamasın demiyorum ki. Ama kızımı alıp benden götürmesin.
O bir anne Mehdi. Kızını bırakıp tabii ki gitmeyecek. Laf mı şimdi söylediğin?
Kızımı benden kaçırmaya kalktı, farkında mısın?
Ne yapsaydı? Bir anne olarak bu yanındaki adamlarla yeni hayatında bebeğinin büyümesini istemedi. En doğal hakkı değil mi bu?
Söyleseydi o zaman.
Söyleseydi izin verecek miydin gitmelerine?
Kızımla değil Zeynep.
Mehdi, kimsenin kaçtığı falan yoktu. Nereye gideceklerdi ki zaten? Bir ev tutacaktı, kızıyla beraber yaşayacaktı. Mehdi bak, seni çok iyi tanıyorum. Şu anda senin vicdanına sesleniyorum lütfen. Bak onları özgür bırak. Tekrar mı içeri girmek istiyorsun Mehdi?
Senin benden alıp veremediğin ne Zeynep? Hı? Söyle bana. Sana verdiğim sözü mü tutmadım? Sana, ailene zarar mı verdim? Evleniyorsun. Mutlu ol, huzurlu ol. Ama beni de benle bırakın artık. Ben yanlış bir şey yapmadım. O benim de kızım.
Yani bozma moralini Benal. Ya Mehdi ne derse desin bu ülkenin savcısı var, hakimi var.
Kızım sen demlenmeden mi aldın bu çayları?
Ne alakası var anne?
Tabii canım, ne alakası var? Ne demekmiş çocuğunu annesinden ayırmak?
Cemile ya, bir bakabilir misin bana? Affedersiniz.
Hepinizi perişan ettim. Cemile ablaları da sizi de.
Olur mu? Nasıl söz o ya? Hiç kimsenin perişan olduğu falan yok. Lütfen böyle kötü hissetme kendini Benal.
Evet, hiç öyle düşünme. Yani peki sen şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Yani burada kalabilirsin. Hiç sorun değil benim için bu ama hani Mehdi bunu yapmadan önce, seni eve kapatmadan önce, kitlemeden önce ne yapmayı düşünüyordun?
Haklısınız tabii. Ben öyle hiç düşünmeden vurdum kapıyı çıktım. Ama insan inanın bilemiyor ki. Mesleğime geri dönerim diye düşündüm. İşte anasız babasız büyüyünce kime sığınacağını da bilemiyorsun. Yani yanımda kızım olmasa... Yani çok da umurumda olmazdı öyle sokakta mı kalmışım, bir köşede ölüp gitmiş miyim ama işte insan evladına kıyamıyor.
Hiç.
Zordur kızım. Çok zor. Kapıyı çarpıp çıkmak da zordur. Evlatların için o cehenneme katlanmak da zordur. Gün gelir dersin ki daha da katlanamam. Ne olursa olsun ben çekeceğim gideceğim dersin. Sonra şöyle bir evladına bakarsın. Çaresiz, muhtaç. Gerisin geriye geçer oturursun. Dersin ki bir tas çorbası olsun, sırtı pek olsun. Varsın ya ben yaşamayayım dersin. Ya kızım.
Ya evlat için nelere katlanılmaz ki?
Bana bak, bak bana bak. Kaç yaşıma geldim? Hala benim yüreğim ağzımda. Ya geçmiş karşıma diyor ki ben diyor evleneceğim diyor. Ben ne yapayım? Hiçbir şey diyemiyorum ben. Görüyorsun değil mi kızım? Hiçbir şey diyemiyorum ben.
E tamam ama ya bu ne cenaze evi gibi? Benal, sen çok güçlü bir kadınsın. Bak annesiz babasız büyümüşsün. Okumuşsun, hemşire olmuşsun. Bir çocuğun var şimdi, ona çok güzel annelik ediyorsun. Ya senden daha güçlüsü yok ki. Biraz ne olursun böyle düşün.
Hiç.
Keşke ben de eskisi gibi güçlü hissedebilsem.
Sen çocuğun için güçlü olacaksın. Hatta eskisinden daha güçlü olacaksın. Bak gör.
Tabii ya, güçlü olacaksın. Mehdi kim?
Kızım sen bunun içine bir şey mi kattın?
Bergamot var, çok seviyorum ben. Bir de çubuk tarçın koyuyor benim eski komşum Nesrin.
Bergamot. Ha?
Çok güzel.
Ha, hiç beğenmedim hiç.
Bak 2 dakikada dünya değişiyor, mevsim değişiyor.
Bir de buna çay diyorsunuz. Böyle çay mı olur Allah'ın Ama kızım işte bu doğru düzgün değil ki.
Ay tamam 40 yılda bir çay yaptım siz de.
Bak iç bak iç.
Vay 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 vay. Ah. Vay be Mehdi Usta. Nereden nereye ha?
Yeni yaptım, sıcacık çıkardım. Ay. Ama elinle değil, elinle değil.
Dün gece seni gördüm yine rüyamda,
Ah be ablacığım be. Ah be Duriye ablam. Ne yapıyorsun? Ha?
Kırmızı yok.
uyandım kırgın
E tamam alırım ben sana.
Yok.
Bak üzüyorsun beni.
hallerde.
Ellerin buz gibi olmuş, çamur içindesin.
Yok.
Aa bak, bak kırmızı hem de kıpkırmızı.
Özlemedim, hiç özlemedim.
Kıpkırmızı.
Hatırladım sadece o günleri.
Eskiden her şeyi tamir ederdin.
Biliyorum seni kırdım hem de defalarca, gururuma yenik düştüm, affet çocukça anladım, çok geç anladım.
Meleğim. Bir tanem. Güzelim benim. Ben seni herkesten korurum. Ama babandan koruyamam yavrum.
Kendime yalan söyledim, özledim seni sarmayı yine sımsıkı özledim.
Affet anneni. Affet beni.
Seni öpmeyi usul usul özledim. Yine kalbini ısıtmayı bebeğimin çok özledim.
Özledim seni, sarmayı yine sımsıkı özledim. Seni öpmeyi usul usul özledim. Yine kalbini ısıtmayı bebeğimin.
Ya insan bebeğini bırakıp nasıl gider ya?
Ay şu elim bile benim tuttu. Ay kuzum. Ne diyor?
Bir anne kızını neden bırakır? Şimdi sorduğum bu soruyu sen yıllarca kendine sordun, biliyorum. Ağladın sordun, güldün sordun, nefret ettin sordun. Sen inadına sordun. Ben de kendime çok sordum Zeynep. Annem niye beni bıraktı diye sormadığım bir Allah'ın günü bilmedim. Yaşamadım ben.
Annem gitti mi?
Gitti.
Çöp poşeti atar gibi attı gitti beni derdim. Öfkem içime sığmadı hiç, nefes aldırmadı. Allah insanı korktuğu şeyle sınarmış. Şu halime bak, kızımı bırakıp gidiyorum işte. Yavrumu, kuzumu, canımı. Kızma bana. Bir çıkış bulamadım. Ama biliyorum ki kızıma senden başka kimse bakamaz. Ancak sen anlarsın onu, beni. Kızıma iyi bak.
Sen de dedin ya, usludur benim kızım. Hiç üzmez seni. Ağlarsa yanındaki eşarbı ver koklasın.
Ana kokusu kolay unutulmaz. Biz ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Ne yapalım biz? Kimi arayalım şimdi?
Şey yapın. Babasını arasın birisi. Şeye de Cemile'ye, Nuh'a da haber verelim. Gelsinler bulsunlar Benal'i.
Hayır, hayır olmaz. Mehdi'ye veremeyiz bebeği. Ben Benal'le konuştum.
Yavrum babası...
Benal zaten ondan kaçıyordu. Bebeği şu anda Mehdi'ye veremeyiz biz.
Ama Zeynep, ben de aynı fikirdeyim senin ama. Yani babası velayeti onda şimdi. Kaçırdılar çocuğumu desen ne yapacağız? Araman lazım.
Tabii tabii. Hadi ara sen.
Yavrum.
Efendim?
Anlıyorum ben sizi de. Evet tabii ki yetişkin, yani zaten kendi rızasıyla gitmiş oraya. Biraz psikolojik olarak sıkıntıda olduğu bir dönem. O yüzden merak ediyoruz. Başına bir şey gelebilir, kendine bir şey yapabilir filan hani hayat... Evet, tamam. Yani hayatı tehlikede diye biz endişe ediyoruz yakınları olarak, o yüzden. Tamam, çok teşekkür ederim. Tamam. İyi günler, hoşça kalın.
Ne dedi kızım ya?
Ne diyecek yani?
Ya daha 48 saat olmadı. Ayrıca kaçırılma gibi bir durum yok. Kendi gitti, bak arkasında mektubu var. Hiçbir şey olmayacak tabii ki.
Ya kızlar bir durun ya. Sabah ola hayrola bir durun.
Kadersiz yavrum benim.
Tamam. Tamam, sen hiç korkma şimdi. Tamam mı? Tamam, ben seni annesiz bırakmayacağım. Hiç korkma. Annen gelecek zaten, hiç merak etme.
Aman kurban olduklarım iyi ki geldiniz ha.
Hoş geldiniz.
Ay gel kurban oldum gel. Ay neler geldi başımıza neler.
Lan ne oldu ya, ben anlamadım ki ya.
Ne oldu ya?
Ay Ali Rıza Beyciğim ya ortalık çok karıştı.
Yavrum ne oldu?
Ne oldu ya?
Onlar mektup bırakmış, evi terk etmiş, bebeği de bize emanet etti.
Ya şey ben ya bir sabah kalktık ki ben kızım mektup bırakmış. Müjgan kızına Zeynep'e emanet edip gitmiş.
Olur mu ya öyle şey? Ne yazmış?
İşte bebeğim sana emanet, kimseye verme diye bir mektup.
Allah Allah Allah, nasıl bu adamdır ki bu kadın çocuğunu bırakıp gidiyor ya?
Mehdi gelmiştir.
Ne alaka? Ona niye haber verdiniz?
Mecbur, ne yapalım babası diye Barış Bey.
Tamam, şimdi herkes sakin olsun lütfen. Ben konuşacağım, halledeceğim. Lütfen gerilmeyin.
Nereye gittiğini haber vermedim.
Söylemedi, görmedik bile. Görseydik engel olurduk zaten.
Müjgan'ı hazırlar mısınız bana Zeynep?
Hazırlamayacağım. Benal giderken bebeği bize emanet etmiş. Hatta bana. O yüzden vermeyeceğim bebeği.
Tamam abi. Ben onun babasıyım Zeynep, farkında mısın?
Evet farkındayım. Ama annesi bana emanet etti. O yüzden Müjgan burada kalacak.
İleri gidiyorsun.
Ya ileri giden sensin. Bırak kalsın bebek. Kimse kaçırmıyor bebeğini.
Müstakbel eşine söyle de karışmasın.
Karışırsam ne olur?
Tamam.
Barış sakin.
Barış.
Mehdi bak mevzu yapmaya gerek yok. Ben Ali bulalım buraya gelsin. Ben bebeği ona teslim edeyim. Sonra siz aranızda halledersiniz. Ama şu an... Mehdi lütfen. Mehdi ne yapıyorsun şu anda ya? Yapma.
Yapması etmesi yok.
Mehdi lütfen. Bak bebeği sana veremem. Nasıl bakacaksın ya bebeğe? Cemile ablalar da gitti.
Eğer bir evladınız olsaydı nasıl bakacağınızı düşünmeniz çok zor olmazdı. Ben onun babasıyım Zeynep. Bakın, dün geldiniz çocuğumu elimden aldınız, bir şey demedim, sesimi çıkartmadım. Ama bu saatten sonra benim için hiç fark etmez. Benim yerim de yurdum da belli. İster polisle ister orduyla gelin. Ama cesedimi çiğnemeden bebeğimi alamazsınız.
Mehdi, Mehdi bak. Mehdi biraz hakkımız varsa eğer bebeği almazsın. Lütfen Mehdi. Mehdi.